Hayır olamaz.
Ne bu saçmalık şimdi?
Saçmalamıyor. Hakikatin kendisi. Çocuk bizim kanımızdan değil. Bu kızın çocuğu.
Sen nasıl böyle bir ithamda bulunursun abla? Bu saçmalıklarına karım ne kadar üzülüyor görmüyor musun? Hem şu insanlara bak, suratlarına bak. Herkesi mahvettin.
Ben üzülmedim değil mi beyim? Ben kahrolmadım yani. Ne yapsaydım? Hakikati kendime saklasam daha mı iyiydi?
Hangi hakikat ya?
Karının sakladığı hakikat. Hepimizin gözünün önündeki hakikat. Ay, hiçbirimiz anlamamışız ama. Ya da işimize gelmemiş. O kadar çok giden oldu ki. O kadar çok kaybımız oldu ki. Teselliyi bu yavruda aradık. Dört elinden buna sarıldık. Ama işin aslı öyle değilmiş beyim.
Yalan. Yalan. Düpedüz yalan. Sen ne aşağılık, ne rezil bir kadınsın ayol. Tabii işine gelmedi değil mi? Çünkü umduğun paraya sahip olamıyorsun. Onun üstüne oturamıyorsun değil mi? İzin vermem ama Sultan. İzin vermem.
Hamiyet sakin ol, sakin ol biraz.
Anne söylediklerine dikkat eder misin?
Neye dikkat edeceğim? Neye dikkat edeceğim? Baksana kadının söylediği laflara.
Hala torunum diyor. O senin torunun değil. O hiçbirimizin hiçbir şeyi değil.
Utanmıyorsun değil mi Sultan? Utanmıyorsun. Sen para için her şeyi yaparsın. Her şeyi. Ama hepsi hırsından. Hani o kadar Havva'yı seviyordun. Kızındı. Onun çocuğundan da geçiyorsun sen ayol.
Eğer bu çocuk bizim kanımızdan olsun, ben de kanımın son damlasına kadar bu çocuk için vermezsem adım Sultan değil. Ama değil diyorum kız, çocuk bizim değil. Bu melek suretli şeytan hepimizi kandırdı. Asıl ruhunu para için satan bu.
Yeter abla.
Hayır öyle bir şey olmadı.
Kızım, sen üzülme. Ben inanmadım. Kim inanır böyle deli saçmalığına canım? İnanmadım.
<laughs> Ya sen nasıl bir insansın ya? Bu nasıl bir inkar ya? Ha? Dün yalvarmıyor muydun kız sen bana? Yapma abla, etme abla diye sürünüyordun kız yerlerde dün.
Sana yeter dedim abla.
Vallahi, billahi doğruyu konuşuyorum. Kendi ağzıyla dedi bu. Kendi ağzıyla dedi. Havva ile oğlu beraber öldüler dedi. Ben de kendi çocuğumu korumak için bebekleri değiştirdim dedi ya. Kız konuşsana.
Sultan, bırak bu saçmalığı artık. Madem böyle bir şey vardı, niçin miras olayından önce bunu açıklamadın bize? Niye sakladın?
Neden olacak? Aç gözü doymadı ondan.
Emin olana kadar bekledim. Ta ki bunu alana kadar. Ne zaman bunu elime aldım, o zaman her şeyi anladım. Kıza dedim ki söyle dedim. Anlat dedim. Tamam dedi. Ama baktım sesi çıkmıyor. Ben de kendim anlattım.
Bu neymiş?
Kan grubu testi. Doktor ne dedi biliyor musunuz mu? Bu çocuk Havva ile Yusuf'un çocuğu olamaz dedi.
Madem aklında böyle bir şüphe vardı, niçin gelip bizimle paylaşmadın bunu? He? Niçin arkamızdan böyle işler çevirdin?
Adam yerine koymazdınız ki. Elimde ispat olsun istedim. O çocuk bizden değil. Bu kağıtta onun kanıtı.
Hanımım ben alayım bebeği.
Hayır asla vermem. O benim. O benim torunum. Yusuf'umdan emanet vermem.
Ya hadi bana inanmıyorsunuz, tamam mı? Bu kağıda da itibar etmiyorsunuz. İşte kız karşınızda, sorun söylesin. Konuşsana kız. Öyle ağzını büzüp oturmayla olmaz. Konuş.
Bu saçmalıklarla daha fazla karımı üzmene izin vermiyorum.
Neden abi? Gerçeği bir tek o biliyor. Bırak söylesin.
Buradaki tek gerçek Sultan'ın vicdansızlığı. Onun para için yapmayacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ama, ama vermem. Vermem.
Hamiyet.
Anne!
Hala! Hala kendine gel.
Anne!
Hamiyet.
Anne!
Kızım. Pınar yavrum. Yavrum.
Ambulans! Ambulans çağırın!
Hadi.
Hadi.
Murat! Arabaya Murat.
Geçin arabaya.
Hadi Sevda gel.
Sağ ol oğlum. Hadi oğlum.
Damar yolundan bir miligram adrenalin, sıfır virgül beş miligram atropin yapın.
Kardiyak atım yok hocam. Ben hemen resüsitasyona başlıyorum.
Tamam.
Hasta V F'de hemen defiyi getirin. iki yüze şarj yap. Çekilin. iki yüz elliye şarj et.
Hazır.
Çekilin.
Kendine dikkat et dedikçe şu olanlara bak. Ya atlatamazsın.
Hemen aklına en kötüsünü getirmeyin işte. Halam güçlü kadındır.
Değil Ali Ömer. Değil. Eskisi gibi değil oğlum. O kadar acı, o kadar kayıptan sonra çok normal. Daha dün artık sakin bir hayat sürmek istiyorum diyordu. İkimiz de bütün bu olaylardan o kadar yorulduk ki baş başa bir yere gidip dinlenelim diyordu. Ya şimdi beni bırakıp giderse? <laughs>
Babacığım.
Hamiyet Hanım geldiğinde ciddi bir kalp krizi geçiriyordu. Müdahale ederken maalesef kriz tekrarladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.